Normalde bir diziyi filan tanıtırken, yayın tarihini filan verirken ne yaparsınız? Ona ait görseller kullanır, az buçuk bir lore'a sahipse onun hakkında konuşursunuz değil mi? Yani olması gereken budur. İnsanlar bunu bekler ve bunun için izlerler. Netflix'in Tudum etkinliğinde de birçok şey sunuldu ve birçoğunda da buna yönelik işler vardı. Sıra Witcher Blood Origin'e geldiğinde benim ve diğer izleyicilerin de beklentileri bu yöndeydi. Hatta Blood Origin'e geçmeden önceki sunucu da tam olarak böyle söylemişti.
On everything you need to know is the cast of the brand new Netflix series, The Witcher: Blood Origin.
Sonra ne mi oldu?
I was able to choose the eye color for Sgian.
Yahu bize ne karakterin göz rengini sana seçmen için izin verildiyse bunun lore'la alakası tam olarak nedir? Biri çıksın bana bunu açıklasın. Vallahi buna acayip ihtiyacım var. Elim ayağım titriyor. Siz gerizekalı mısınız arkadaş? Sadece bu da değil. Diğer karakter de çıkıp kullandığı müzik aletinden bahsetti. Şöyleymiş de böyleymiş de bıdı bıdı yaptı geçti. Yahu ebesinin hörekesi kadar büyükçe bir lore'a sahipsin. İnsanlar da bunu merak ediyorlar ve dahası bilmeyenlere bu lore'u gösterme şansın var. Zaten sırf bu yüzden ilk Witcher'ı anlatma işine girişmişsin ama sen bana çıkıp diyorsun ki bu müzik aleti böyledir. Şaka yapıyorsun herhalde. Diğer karakter de dövmesinin anlamını filan anlattı ve konuşmalar arasına ise daha önceden yayınladıkları fragmandan görseller eklediler. Biz bu Tudum etkinliğinden Witcher Blood Origin'e dahil ne gördük? Hiçbir şey. Geçen sene yapılan etkinlikte on iki saniyelik mi ne Witcher görseli kullanmışlardı. Ondan bin tane içeriğe ulaşmıştık. Ama bu seneki etkinlik tamamen boştu. Allah razı olsun, kapak fotosunu ve tarihini yayınladılar ki zaten bunu da biliyorduk, sızmıştı. Ulan madem hiçbir şey göstermeyeceksin, niye aylar öncesinden Netflix Tudum geliyor baba diyerek hype yaratıyorsun millete? Vallahi kafayı yemiş bunlar. Hani neyi saklıyorsun? Amazon da sakladı her şeyi. Görsel bile vermedi son ana kadar. Son haftalarda her şeyi açığa çıkardı. Sonra ne oldu? İçinde patladı. Aferin Netflix. Çok iyi yoldasın. Böyle devam et ki hızla batasın. Witcher evreni de çöp evrenler arasına girsin. Helal lan sana. Vallahi helal. Merak edenler içinse yayın tarihi yirmi beş Aralık. üç aya izleyeceğiz ama gram heyecanım yok. Bilmiyorum sizin var mı? Ya da hala kaldı mı? Gelelim diğer meseleye. Witcher üçüncü sezona. Hiçbir şey göstermediler yine. Ciri gemide ama niye gemide? Hatırladığım kadarıyla bu sezonda böyle bir sahnenin olmaması lazımdı. Demek ki yine senaryo ekibi oturmuş ve acaba nasıl bok gibi bir senaryo yazarız yarışına girişmişler. Size de ayrı helal. Aferin lan, rezalet anılacaksınız. Yine merak edenler için söyleyelim. Yazın geliyormuş Witcher'ın üçüncü sezonu. Herkes tatile çıkmışken gelecek. Ne kadar konuşulur, nasıl olur bilmiyorum. Ama ben size söyleyeyim. Geçenki videoda bahsettiğim gibi Netflix Witcher'ı kenara kıyıya atacak gibi.
Atmasa da yaptığı işlerle sağ olsunlar kendiliğinden sönüp gidecek. Şimdi geriye ne kaldı? C D Projekt'in yeni Witcher oyununu iyi yapabilmesi. Ama ana ekipten yüzlerce kişi ayrılmışken C D'nin iyi oyun çıkarması olası mı? Bence pek değil. Oyuna dair umudum var mı? Tabii ki var ama genel olarak Witcher evreni için diyebilirim ki, daha doğrusu dilemeliyim ki, herkes bol bol sabırlı olsun. Pek iyi şeyler görmeyecek gibiyiz. Umarım yanılırım, umarım her şey iyi olur diyor ve uzatmadan bitiriyorum ki daha ne kadar uzatabilirim onu da bilmiyorum. Neyse, hoşça kalın.